Tropik Meseleler.
Hadi oynamaya başlayalım.
Hadi.
Goji, biraz yavaş vurman gerekli.
Bir dengesini tutturamadım.
Aa, top mağaraya kaçtı.
Gidip getireyim.
Dur, gitme Goji. Bir rivayete göre mağarada çok vahşi bir ejderha yaşıyormuş.
Ben de duymuştum öyle bir efsane.
Biri görmüş, kocamanmış. Çok büyük dişleri varmış.
Ben hiç ejderha görmedim. Belki de öyle bir şey yoktur.
Ee, ne yapacağız? Gidip yeni bir top mu alsak?
Ama o benim en sevdiğim topum.
O zaman ne yapacağımızı bir düşünelim.
Topu ben kaçırdım. En iyisi gidip alayım.
Olmaz Goji, sana zarar verebilir.
Bir şey olmaz bana. Çok güçlüyüm ben bak. Her neyse.
Olmaz öyle şey. Birlikte gidebiliriz.
Ben de gelirim.
Milo, Lili, siz bizi burada bekleyin.
Bütün eğlenceyi kaçıracağız.
Hadi gidelim.
Hadi.
Burası ne kadar güzelmiş. Ejderha var diye daha önce hiç girmemiştim.
Acaba gerçekten bir ejderha var mı?
Varsa da ben icabına bakarım onun. Ha, ha, ha. Ah!
İyi misin Goji?
İyiyim.
Bakın şurada bir sürü top var.
Lili'nin topu da orada.
Kimse korkusundan girip topunu alamamış buradan. Halbuki bana söyleselerdi ben alırdım.
Hadi topu alıp çıkalım.
Aa!
Oo! Oo!
Eyvah, kaçacak yer kalmadı.
Aa!
Bak bana bulaşma, yoksa özel hareketimi yapmak zorunda kalırım.
Aa, bize topumuzu mu getirdin?
Sanırım oyun oynamak istiyor. Hı?
Aferin sana. Sen burada tek başına mı yaşıyorsun? Çok sıkılmış olmalısın. Bizimle oynamak ister misin?
Sen de bizimle top oynayabilirsin. Hadi gel birlikte buradan dışarıya çıkalım.
Emin misin Kiko? İstersen icabına bakarım.
O yalnız kalmış ve çok sıkılmış. Ne kadar dost canlısı olduğuna baksana. Hadi gidelim. Neden gelmek istemiyorsun? Gel hadi.
Merak etme. Endişelenecek bir şey yok. Ne yapacağımı biliyorum. Hadi yakala bakalım.
Aa, bu bir ejderha.
Ne yaptın arkadaşlarımıza? Uzak dur bizden.
Sakin olun çocuklar. O sevimli bir ejderha. Merak etmeyin.
Bize doğru koşuyordu ama.
Topu yakalamak için koştu.
O sadece oyun istiyor. Çok uzun süre yalnız kalmış. Ona yardımcı olmalıyız.
Herhalde herkes ondan korkup bağırdığı için hiç bu mağaradan dışarıya çıkamamış. Hadi gel Drogi.
Drogi mi?
Bence adı bu olabilir.
Olur. Çok güzel bir isim. Hadi gel Drogi. Senden korkmuyorlar.
Ha? Seni sevebilir miyim? Çok tatlısın Drogi. Hadi gelip siz de sevin.
Ne kadar tatlısın.
Hadi gel Goji, sen de sev.
İyi tamam. Gerçekten de çok tatlıymış.
Hadi oyun oynamaya devam edelim.
Drogi sen de bize katıl.
Ha?
Aradığım oyun arkadaşını buldum sonunda. Bundan sonra hep yanımızda ol Drogi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Drogi'nin sorununu çözdüğümüze göre hep birlikte sevgi şarkımızı söyleyelim.
Sevmek, sevilmek herkesin hakkıdır. Herkese kucak açan mutlaka haklıdır. Görürsen yalnız kalmış birini, durma onu da oyuna çağır. Görürsen yalnız kalmış birini, durma onu da oyuna çağır. Paylaştıkça güzelleşir her şey. Birlik olmak ne kadar güzel şey. Görürsen yalnız kalmış birini, durma onu da oyuna çağır. Görürsen yalnız kalmış birini, durma onu da oyuna çağır.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Tropik Meseleler.